5. sınıf Fen Bilimleri 2. kazanım kavrama testimiz ayın yapısı ve özellikleri. Birinci sorumuz. Aşağıdaki fotoğraf astronot Neil Armstrong'un 1969 yılında ay yüzeyine ayak basması sonucu oluşan ayak izidir. Bu ayak izinin günümüze kadar hiç bozulmadan kalmasına durumlarından hangileri sebep gösterilebilir? Hatırlarsak ayda atmosfer yoktu. Atmosfer olmadığı için hava olayları, yani yağmur, kar, rüzgar, dolu şeklinde hava olayları da yok. O yüzden bırakılan izler sonsuza kadar kalabilir. Tabi üzerine bir meteor çarpmadığı sürece. 1. Ayın şeklinin küresel olması. Bununla bir alakası yok. 2. Ayda yağmur ve rüzgar olaylarının oluşmaması. Evet, şimdi açıkladım. Doğru. 3. Ay yüzeyinde bulunan toz tabakasının sabit olması. Evet, bu da doğru. Cevabımız 2 ve 3 C şıkkı. İkinci sorumuz. Bir astronot olarak Ay'a gönderilseydiniz orada neler gözlemleyebilirdiniz? Fen bilimleri öğretmeni yukarıdaki soruyu öğrencilerine soruyor. Öğrencilerin verdiği cevaplardan bazıları şöyledir. 1. Yüzeyinde büyük çukurlar var. Evet, bunlara krater diyoruz. 2. Canlı yaşamı yok. Evet, atmosfer yok. Oksijen yok, su yok. 3. Özel kıyafetlerim olmasaydı nefes alamazdım. Evet, doğru söylemiş. 4. Oldukça kalın bir atmosfer tabakasına sahip demiş. Yanlış bir bilgi vermiş. Bakın buna göre kaç numaralı cevap ay ile ilgili yanlış bilgi içerir diyor. Bizim de aradığımız cevap dördüncü seçenek, cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz. Dünyadan gökyüzüne baktığımızda ayı diğer gök cisimlerinden daha büyükmüş gibi görürüz. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Ayın daha parlak olması. Hayır. B. Güneşin ışığının aya ulaşması. Hayır. C. Ayın şeklinin küresel olması. Hayır. D. Dünyanın aya daha yakın olması. Evet. Ay bize çok yakın olduğu için diğer gök cisimlerinden daha büyük görüyoruz. Dördüncü sorumuz. Ayın yüzeyinde bulunan ve ay yüzeyine çarpan gök taşlarının oluşturduğu büyük çukurlara arkadaşlar krater diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen yiyecekler büyüklük ilişkisine göre dünya, güneş ve ay modelleri oluşturmak için kullanılmak isteniyor. Bu yiyeceklerin modelleyeceği gök cisimleri ile doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Baktığımız zaman karpuz en büyük olduğu için karpuza güneş diyoruz. Bakın daha sonra domates, buna da dünya diyeceğiz. En küçük ise aydır. Bezelyemize de ay diyeceğiz. Baktığımız zaman güneşin karpuz. Evet, bakın burada var. Burada var. Ayın bezelye olduğu. O da bakın burada var. Cevabımız B şıkkı.
Altıncı sorumuz. Verilen tanılayıcı dallanmış ağaçta en üstteki ifadeden başlanarak doğru veya yanlış yönünde ilerlenirse kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Yedinci sorumuz. Yukarıdaki numaralanmış kartlarda yazan zaman dilimlerinden hangi ikisi birbirine eşittir? Ayın dünya etrafındaki dolanma süresi yaklaşık 27 gün. Ayın kendi etrafında dönme süresi, evet bu da yaklaşık 27 gün. Dünyanın kendi etrafında dönme süresi 24 saat. Dünyanın güneş etrafında dolanması 365 gün. Baktığımız zaman 1 ile 2. kartlarımız aynı zaman dilimine sahip. Cevabımız A şıkkı. 8. sorumuz. Şekildeki güneş ile dünya arasındaki uzaklık 1, dünya ile ay arasındaki uzaklık ise 2 ile numaralanmıştır. Buna göre 1 ve 2 uzaklıklarının yaklaşık değerleri hangi seçenekteki gibi olmalıdır? Burada dikkat edeceğimiz nokta ay ile dünya arası yakın, güneş ile dünya arası uzak olacak. Güneşe 150 milyon kilometre uzaklıktaydık. Ay'a ise 384 bin kilometre uzaklıktayız. Baktığımız zaman cevap C şıkkı. 9. sorumuz. Ay ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ayın şekli küreseldir. Doğru. B. Doğal ışık kaynağıdır. Yanlış. Ay doğal ışık kaynağı değil. Güneşten aldığı ışıkları bize yansıtır. 10. sorumuz. Ay'a çıkan astronotlar yandaki resimde görülen özel tasarlanmış kıyafeti giyerler. Bu kıyafetin astronotlar tarafından giyilme nedenleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Rahat nefes almalarını sağlaması. Evet. Ayda bildiğiniz gibi atmosfer ve oksijen yok arkadaşlar. Bu yüzden bu kıyafet astronotların nefes almasını sağlar. Doğru. 2. Bedenlerini dış darbelere karşı koruması. Evet. Ayda ne gibi tehlikeler olacağı belli olmadığı için bedenlerini koruması gerekiyor. 3. Vücut sıcaklıklarını dengede tutması. Evet, bu da doğru. Çünkü hatırlayacağınız üzere aydaki gece gündüz sıcaklık farkları çok fazla. Bu yüzden vücut sıcaklığını yaşayabilecek şekilde dengede tutması gerekiyor. Cevabımız D şıkkı. 11. sorumuz. Bilim insanları dünyadan ayın düzenli olarak fotoğraflarını çekerek inceliyorlar. Bunun sonucunda dünyadan bakıldığında ayın değişik şekillerde göründüğünü ve bu görüntülerini düzenli olarak tekrar ettiğini tespit ediyorlar. Bilim insanlarına göre bu durumun nedenlerinden biri aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Ayın dünya etrafında dolanması. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Bu yüzden ayı sürekli değişik şekillerde görüyoruz. Çeşitli evreleri oluyor. İlk dördün, son dördün vesaire gibi.
12. sorumuz. Ayın kendi ekseni etrafındaki bir tam dönüş süresi ile dünya etrafındaki bir tam dolanma hareketinin süresi birbirine eşit olup 27,3 gündür. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçlarından biridir? Bu durumun en önemli sonucu biz ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Arka tarafını göremiyoruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.